Enlerin şehri Dubai, son yılların en popüler yerlerinden bir tanesi. Kozmopolit bir nüfusa sahip olan Dubai'de altın veren ATM makinesinden Ferrari'ye binen polislere kadar bilmeniz gereken o kadar çok şey var ki. Eğer siz de Dubai hakkında birçok şeyi merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Çünkü bugün videomuzda Dubai hakkındaki ilginç gerçeklerden bahsedeceğiz. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. 1. Yerel halk. Videomuzun başında da söylediğimiz gibi Dubai kozmopolit bir nüfusa sahip. Dubai nüfusunun yaklaşık %85'inin yabancı, %15'inin ise Suudi olduğu tahmin ediliyor. Nüfusunun yarısından fazlasının yabancı olmasının sebebi ise son yıllarda inşaat sektörünün çok gelişmiş olması ve bu alanlardaki istihdamın yurt dışından iş gücü olarak sağlanmasıdır. Bu yabancı nüfusun büyük bir kısmını ise Hindistan, Pakistan ve Bangladeş'ten gelen göçmenler oluşturmaktadır. Hal böyle olunca da Dubai turu sırasında bölge insanıyla tanışıp sohbet etme ihtimali çok düşük oluyor. Havalimanında pasaport işlemleri esnasında görebileceğiniz Dubai'liler dışında bürokratik yerlerde de Dubai'li vatandaşlarla karşılaşabilirsiniz. Onun dışında karşılaşacağınız herkes başka ülkelerden gelmiş kişiler olacaktır. 2. Gökdelenler. Peki Dubai'deki gökdelenlerin düşündüğünüz kadar uzun olmadığını biliyor muydunuz? Muhtemelen şu ana kadar defalarca Dubai'deki gökdelenler hakkında birçok şey duymuşsunuzdur. Dünyanın en uzun binası, dünyadaki en uzun gökdelen gibi birçok unvan Dubai binaları için söyleniyor. Fakat Dubai'deki gökdelenler sandığınız kadar dünyanın en uzun binaları olmayabilir. Aslında Dubai, Hong Kong veya New York kadar yüksek bir şehir değildir. Dubai'de toplamda 1344 gökdelen varken Hong Kong'da 6606, New York'ta ise 6180 gökdelen bulunmaktadır. Dünyanın en yüksek binası olan Burj Khalifa da Dubai'dedir. Fakat dünyanın en yüksek konutu Dubai'de değil, New York'tadır. 2014 yılına kadar 413 metrelik Princess Tower'la dünyanın en yüksek konutuna sahip olan Dubai, 2014 yılı itibarıyla bu unvanı 426 metre yükseklikteki New York's Park Avenue binasına kaptırmıştır.
3. Kadın. Arap Yarımadası'nda bulunan Dubai, adadaki diğer ülkelerin aksine kadın özgürlüğüne önem veren bir ülke. Öyle ki Dubai'li kadınlar sosyal hayatın her alanına dahildir. Dubai'ye yolunuz düşerse kadın polis, kadın memur, kadın şoför sıkça göreceksiniz. Bunun yanında şeriatla yönetilen bir şehir olmasına rağmen herhangi bir kıyafet zorunluluğu bulunmuyor. Dubai'ye gittiğinizde abaya yahut kara çarşaf giymek, başınızı örtmek zorunda değilsiniz. Sahillerde bikini giyebilir, sıcacık güneşin altında çiçekli elbisenizle dilediğiniz gibi dolaşabilirsiniz. Dediğimiz gibi Dubai'deki kadınlar komşuları Suudi Arabistan'daki gibi baskı altında yaşamıyorlar. Burası kadınlar için kişisel bakım konusunda da en zengin şehirlerden bir tanesi. Uzak Doğu kökenli pek çok vatandaşıyla masaj salonları, tırnak ve kına tasarımları bu şehrin en popüler hizmetlerinden bir tanesi. 4. Polis araçları. Eğer konu ne kadar zengin olduğunuzu göstermekse bu işi Dubai'lilerden daha iyi yapan kimse yoktur. Bu konuda şehrin polis güçleri de bir istisna değil. Zenginliği ve lüksüyle ünlü Dubai sınırları içerisinde elbette polisler de dünyanın en lüks otomobilleri olan Lamborghini, Ferrari ve Bugatti Veyron marka arabalar kullanıyorlar. Hatta öyle ki Aralık 2013'te emniyet filosuna bir McLaren ve 2014'te Bugatti Veyron eklemişler. 691 beygir gücünde bir orta V12 motorla çalışan Lamborghini Aventador ise sıfırdan 60'a 3 saniyeden daha kısa sürede gidiyor. Dubai'deki polis teşkilatı gerçekten dünyanın en şanslı polisleri arasında yer alıyor. Öyle değil mi? 5. Altın veren ATM. Dubai denilince akla gelen belki de ilk şey altındır. Hal böyle olunca Dubai'nin günlük yaşamında bile sık sık altın kaplamalı arabalarla, dişlerle karşılaşmak gayet normal bir hale geliyor. Peki genellikle para çektiğimiz bankamatiklerin Dubai'de altın çekmek için kullanıldığını söylesek ne düşünürsünüz? Bu çılgın ve zengin şehirde bankamatikler dünyanın aksine müşterilerine paranın yanında altın hizmeti de veriyor. Dubai alışveriş merkezindeki altın ATM'si 2,5 gramlık 24 ayar altın bir madeni paradan ons başına bir altın bara kadar her şeyi satın almanızı sağlıyor. Otomatın içinde piyasadaki gerçek zamanlı dalgalanmalara paralel bir şekilde her 10 dakikada bir fiyatları değiştiren bir bilgisayar bile bulunmaktadır. Peki siz ülkemizde altın ATM'si olsun ister miydiniz?
6. Geçim kaynağı. Dubai'nin finansal en büyük yardımcısının Abu Dhabi olduğunu artık biliyoruz. Öyle ki dünyanın en büyük gökdeleni olan Burj Khalifa, Dubai'de tüm bina çatılarının üstünde duruyor. Ancak Dubai'nin komşu emirliği Abu Dhabi'nin maddi yardımı olmadan Burj Khalifa tamamlanamazdı. 2010'da açılmasından hemen önce kule aslında Burj Dubai olarak adlandırılmıştı. Ancak Abu Dhabi'nin emiri Şeyh Khalifa bin Zayed Al Nahyan'ın şerefine isim değiştirildi. Peki ama Dubai'nin temel geçim kaynağı nedir? Günümüzde en büyük geçim kaynağı turizm olan Dubai'nin bir diğer geçim kaynağı ise petroldür. Petrolden önce ise Dubai yerlileri geçinmek için balıkçılık, çiftçilik ve inci dalgıçlığı yapıyorlarmış. 20. yüzyılın başlarında yaklaşık 7000 denizci özel inci tekneleriyle denize açılıp inci topluyorlarmış. Mayıs ayının ortasından Eylül başına kadarki sürede her gün 14 saat dalış yapan balıkçılar topladıkları incilerle ailelerinin geçimini sağlıyorlarmış. 7. Su. Peki coğrafya olarak büyük çöllerin ortasında bulunan Dubai'nin su kaynaklarını dışarıdan ithal etmek zorunda olduğunu biliyor muydunuz? Büyük zenginliğe sahip olan Dubai, içme suyunu karşılayacak parayı kolaylıkla bulsa da yaptıkları su israfıyla dünyaya büyük zarar veriyorlar. Örneğin Dubai'nin merkezinde bulunan bir golf sahası çimlerini sulamak için günde 15 milyon litre su kullanıyor. Dünyanın büyük bir kısmı susuzlukla mücadele ederken Müslüman bir ülkenin sadece bir golf sahasına 15 milyon litre su harcaması kabul edilemez bir rakam. Her ne kadar çevreden tepkiler gelse de milyonlar kazandıran lüks alanların sulanmasına prensler hiçbir zaman karşı çıkmıyorlar. Bu da aslında Arap zenginlerin lükse ne kadar düşkün olduklarının bir göstergesi. Onlar ne pahasına ve sonuçları ne olursa olsun lüksten asla vazgeçmiyorlar. 8. Eğlence. Dubai'li zenginler ve şeyhler için eğlence çok önemli. Her ne kadar alkol yasak olsa da bu kural zenginler için geçerli değil. Çünkü kendi özel partilerinde alkol resmen su gibi akıyor. Aynı zamanda Dubai'li zenginler için dünyaca ünlü sanatçı ve grupların özel konser vermesi oldukça sıradan. Dubai'de zenginlerin verdiği partilerde konser vermeleri için ünlü şarkıcıları çağıran çok sayıda ofis bulunmakta. Chris Brown'dan Wiz Khalifa'ya kadar birçok ünlü isim zengin çocukların eğlenceleri için Dubai'yi ziyaret ediyorlar. Bu partilerde Drake ve Ed Sheeran gibi dünya yıldızları bir gecede 500 bin Amerikan doları kazanıyorlar.
Gece kulüpleri ise Dubai'nin zengin çocukları için vazgeçilmezler arasında. En büyük eğlenceleri sabaha kadar eğlenmek olan bu zengin çocuklar gece kulüplerinde sıra beklememek için kendi gece kulüplerini kiralıyorlar. VIP hizmet veren bir gece kulübü müdürünün yaptığı açıklamalara göre bir gecelik kiralar 13.000 dolardan başlıyor. Bu eğlence mekanları aynı zamanda birbirinden ilginç talepler almakta. Mesela Formula 1 için özel bir etkinliğe sahiplik yapan bir yerde zengin bir Dubai'li sadece Kim Kardashian'la fotoğraf çektirmek için 20.000 dolar ödemiş. Aynı zamanda eğlence mekanı müdürü bu tür yerlere Dubai'li yerlilerin trafik sorunu yaşamamak için kendi helikopterleriyle geldiğini söylüyorlar. 9. Estetik ameliyat. Zengin Arapların bir diğer lüks tutkuları da estetik ameliyatlar. Öyle ki ülkedeki zengin ailelerin çocukları 16 yaşından itibaren estetik ameliyat olmaya başlıyorlar. Kadınların en çok tercih ettiği estetik ameliyat dudak büyütmekken erkeklerin tercihi ise altın dişler. Erkekler için altınların önemi o kadar büyük ki buradaki çocuklar dişlerini kolaylıkla altınlarla değiştirebiliyorlar. Tüm kıyafetleri, ayakkabıları ve telefonları altınlarla kaplı olan bu çocuklara baktığımızda bunun için inanılmaz paralar ödediklerini görebilirsiniz. Hatta satın aldıkları telefonlara 15 milyon dolar ödeyen insanların olduğu da bilinmektedir. Arap Yarımadası'nda bulunan ve son dönemlerde ihtişam ve lüksüyle popüler hale gelen Dubai hakkındaki ilginç gerçeklerden bahsettik. Siz de görüşlerinizi ve Dubai'ye dair eklemek istediklerinizi yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz.